Efendim hani derler ya, top atsan uyanmaz. Kahramanmaraş'ta otomobilin içinde uyuyakalan sürücü onlardan biri. Hatta listenin başına dahi yazabiliriz. Yolun ortasında aracı çalışır halde uyuyan genci ne mahalle sakinleri ne aracın camını kıran itfaiye erleri uyandırabildi.
Adem kalkmayın polis.
O uyudu, mahalleli ayağa kalktı.
Biraz vurduk, şey yaptık, yok kaldırış etmiyor.
Ekipler seferber oldu. Ne aracın camının kırılmasını ne de onu kolundan sarsan sağlık ekibini ruhu bile duymadı.
Adem kalkmayın polis. Yapma.
Otomobil yolun ortasında çalışır haldeydi. Sürücüsü direksiyon başındaydı ancak hareketsizdi. Bir saat geçti, mahalleli telaşlandı. Aracın camına vurdular olmadı, seslendiler olmadı. Son çare polise haber verdiler.
Biraz vurduk, şey yaptık, yok kaldırış etmiyor. Tepki vermeyince polisi aradım. Sağlık merkezi.
Olay yerine gelen polisin çabası da işe yaramadı. Devreye itfaiye ekipleri girdi. Ekipler camı kırmaya karar verdi. Ama cam kırılırken bile baygın haldeki adamdan tepki yoktu. Önce yaşayıp yaşamadığını kontrol eden sağlık ekipleri kolundan sarstı. Ekipler ne yaptıysa kâr etmedi. Adam bir türlü kendine gelemedi. Yüzüne su ve sprey ilaçlar sıkıldı ve nihayet sürücü kendine geldi.
Adem kalkmayın polis. Yapma.
Ne olduğunu anlamaya çalışan sürücü sedyeye alınıp ilk müdahalesi yapıldı. Ölü gibi uyuyan genç uyandırıldıktan sonra durum normale döndü.